Evet, herkese selamlar. Derslerimde özellikle daha çok dikkat ettiğimiz ve daha çok sorulan sorulardan bir tanesi: hocam şerit içinde nasıl kalırız? Şerit çizgisini izlemenin birçok yolu var. Öncelikle şu önünde gördüğümüz gri aracın olduğu yerden, yani aracın dibinden değil, şerit çizginizi görerek aracı onun içinde direksiyonla oynayarak hizalamaya çalışacağız. Ama bunu yaparken direksiyon hamlelerimiz keskin olmamalı. Çünkü keskin olursa bu sefer şeritten çıkmaya gideriz. O yüzden keskin hareketler yapmıyoruz. Bir ikinci kontrol yöntemimiz, aynalarımızı zaten düz yolda giderken sürekli kontrol etmemiz gerekir. Kontrol ettiğimiz zaman dikiz aynalarımızı sağ sol, arkamızda yani yerdeki şerit çizgisini görmemiz lazım. Örnek veriyorum. Şu an ben sol aynamı kontrol ediyorum. Sol aynamı kontrol ederken yerdeki şerit çizgisini görmem lazım. Sonra önüme baktım. Yolumu kaybetmiyorum. Sonra tekrar sağa kontrol ediyorum. Yerdeki şerit çizgimi görüyorum. Bir sıkıntım yok. Bunda da mı zorluk çekiyoruz? Geldik dikiz aynasına. Dikiz aynasından şu an tabii ortalayabilirsek, arkadaki aracı kontrol ederken ne yapacağız? Şerit çizgisini göreceğiz. Ama siz buralara takılı kalırsanız arkadaşlar, yani ayna kontrolünde aynayı kontrol ederken aynalara takılı kalırsanız bu sefer, yeni başlayanlar için konuşuyorum tabii ki, direksiyon hakimiyetini kaybedebilirsiniz. O yüzden yaptığımız işlemler ayna kontrollerinde mutlaka saniyelik. Solumu kontrol ettim. Önüme baktım. Sağımı kontrol ettim. Önüme baktım. Şerit çizgilerimi gördüm. Ne yapıyorum? Aracımın tam dibinden şerit çizgimi asla izlemiyorum. Aracımın biraz daha ilerisinde, bir 100 metre ötesinden şerit çizgisini görerek direksiyonla oynama yapıyorum. Peki bu direksiyon oynamasını nasıl yapıyoruz? Hemen izliyoruz. Bakın şu an şerit çizgimi görerek minik oynamalarla şeridin içinde kalmaya çalışıyorum. Bazen eğimli yollarda direksiyon sizi sağa sola itebilir. Sağa eğimli yollarda sağa itebilir, sola eğimli yollarda sola itebilir. Bu durumda ne yapacağız? Direksiyon sizi ittiği zaman şu şekilde, mesela şu an aracım sağa doğru kaymaya başladı. Minik oynamayla hemen şeridin içine girip şeridi toparlıyorsunuz. Direksiyon toparlıyorsunuz. Bu oynamalarda direksiyon sizi ittiği zaman direksiyon sizi itmesine müsaade etmeden, yani kaymaya izin vermeden direksiyona müdahale edin. Ama bu direksiyon şöyle tutacağım anlamına gelmiyor tabii ki. Sadece burada yolu izlediğimiz kadar arabayı da izlememiz çok önemli. Arabayı izlediğimiz zaman aslında şerit çizgisinden taşmamayı da aslında siz otomatikman kontrol etmiş olacaksınız.
Eğer çok keskin hamleler yaparsam ne olur? Şu an şerit değiştirmeme izin veriyor yol. Örneğin sola sinyalimi yaktım şu an. Sola sinyal geçeceğim. Sinyalimi yaktım, sola geçeceğim. Aynamı kontrol ediyorum. Mesafemi gördüm. Yavaşça şeridin içine girdim. Eğer bu şekilde şerit içinde kaçarken oynama yaparsam, keskin oynama yaparsam bu şeritten çıkma anlamına gelir. O yüzden şerit içinde kalmak istiyorsak ufak ve minik oynamalar yapmamız lazım. Direksiyonu birden itmemeniz lazım. Bu panik halinde yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi. 3 farklı yöntem söyledim. Dördüncü yöntemi nereden takip edebilirim? Arabamın köşesinde şöyle tam sol köşeden şu hizadan, evet, sol şerit çizgisini hizalarsanız aynı zamanda şerit içinde de sağlıklı bir şekilde kalmış olacaksınız. Dümdüz bir şekilde. Şu an sol köşesini tam sol şerit çizgisine hizaladım. Bu şekilde gidiyorum. Aynamdan şeritle aramdaki mesafeye bakıyorum. Gayet güzel. Bu da bizim için dördüncü yöntem.